Selamun aleyküm. Sürekli Delailül Hayratı 40 günde 40 hatim nasıl yapılır ve 40 günde 40 hatim yapıldığında muradınıza nail olur sorusunun cevabını soruyorsunuz. Bu benim çok eski bir videomda bahsettiğim bir kitaptı aslında Delailül Hayrat. Böyle bayağı bir oldu. Hatta videoda çok kısa bir yerde geçiyor. Fakat o video benim kanalda en çok izlenen videom oldu. 8000 kişi tarafından izlendi ve sürekli bu konuyla ilgili video geliyor. Ben de bir araştırdım bu neden bir anda bu kadar ilgi gördü diye. Şimdi şuraya bırakacağım böyle bahsettiğim bazı videoları ve kanalları. Cübbeli Ahmet Hoca bir videosunda diyor ki Delailül Hayratı 40 günde 40 kere hatim eden muradına nail olur. Ben bu kitabı aldığımda böyle bir şeyden haberim yoktu. Fakat Delailül Hayrat'ın birçok hikmetinin olduğu zaten biliniyor. Şimdi Delailül Hayrat nedir? Öncelikle şunu söylemem gerekirse ben bunu hafızlığa da bana vesile olan hocam bana demişti ki Umre'den geldiğimizde, onunla bir görüşmemizde mutlaka Delailül Hayrat kitabını da hiç eksik etme yanından demişti hafızlık ezber yaparken. Ben de onun merakına beni cezbetti. Geçen sene Ankara Kitap Fuarı'ndan ben bu kitabı aldım. Benim aldığım Semerkant Yayınları'nın. Başka yayınların da var ve ben bu yayın evinin hem kapağının böyle şöyle sert kapak olması, hem açtığımızda Kabe, Mescid-i Aksa, başında da bu şekilde iç baskısının güzel olmasından dolayı ben bu yayın evini aldım. Şimdi bu kitap Süleyman el-Cezuli'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait ona yazılmış salavatlarından oluşan bir kitap. Gün ve gün yazılmış bir kitap. Şimdi kitabın takdimini ve bu kitap hakkındaki genel bilgileri sizinle bir paylaşayım inşallah. Bu arada Allah izin verirse ben bunu bir seri halinde yapmak istiyorum. İlk bu serinin ilk videosu Delailül Hayrat. İkincisi muhtemelen Riyazü Salihin, Şifa-i Şerif ya da Risale-i Nurlar, bu üçünden birisi olacak. Yani bu şekilde bu kitapları tek tek Allah izin verirse tanıtmak istiyorum. Çünkü bu kitaplarla ilgili çok fazla duyuyoruz ama okumak konusunda hep bir çekincemiz oluyor. Ama belki vesile oluruz ve beraber okuruz inşallah. Şimdi takdimden başlayayım. Bu arada ben şuradan bir defterimi açayım. Buna da böyle biraz notlar toplamıştım. Evet. Bunu da şöyle koyayım. Evet. Onun sünnetine tabi olduktan sonra ona en yakın olmanın yolu çokça salat getirmekle mümkün olur. İki cihan güneşi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde bana en yakın olacak kişi bana en çok salat ve selam getirendir buyuruyor. Şimdi Cezuli de bu eserinde hadis kitaplarında geçen salavatlarla pek çok velinin dualarını bir araya getirmiştir. Şimdi bu kitapla ilgili şimdi şey soranlar var. Hani bir Bazı yerlerde bu kitabın işte bir nasıl diyeyim tarikat aliminden mesela icazet alamadan okunmayacağını söyleyenler var. Kitapta da bu şu şekilde yazıyor. Diyor ki Nakşibendi tarikatı adabına göre mürşide bağlı olanlar zikir yapmak için kendi şeyhinden izin alması gerekir. Fakat ben herhangi bir cemaate ya da tarikata bağlı değilim. O yüzden ben bir izin almadım. Ondan sonra ama hani eğer sizin böyle bir durumunuz varsa bunu söylemiş olayım buradayken. Şimdi Delailül Hayrat abdestli bir şekilde okunmalıdır. Eğer abdestli okunmazsa sevap alınmaz yazıyor kitapta. Ben bunu birkaç yerde daha da okudum. Fakat benim o videomun altına şey yazan olmuş. İşte Delailül Hayrat hani Kur'an-ı Kerim mi abdestsiz okunmasın ki Kur'an-ı Kerim bile abdestsiz okunur gibi bir şey yazılmış. Şimdi ben Kur'an-ı Kerim'i de abdestsiz okumuyorum. Okunmasını doğru bulmuyorum. Kendi inancıma ve kendi mezhebime göre, kendi öğrendiklerime göre, tabii ki zaruri durumlar hariç, altını çiziyorum. Zaruri durumlar hariç. Delailül Hayrat kitabında da bu yazıyor zaten. Ben abdest okumayı tercih ediyorum. Zaten normal vakitte de bence Müslümana abdest almak, çok da abdest almak zaten temizlik için çok güzel bir şey. Ve abdestli gezmek zaten çok kıymetli bir şey. Yani ya bunun oturup da böyle bilimsel açıklamalarını falan yapmayacağım. Artık bence bunları birçoğumuz zaten biliyoruz. Abdestli gezmek zaten çok kıymetli. Hem de kitapları da ben abdest okumaya özen gösteriyorum. Ben Risale-i Nur'ları da abdest okumaya özen gösteriyorum. Evet, abdestsiz okuduğum da mutlaka oluyor Risale-i Nur'ları. Ama mümkün mertebe ben bu tarz kitapları abdest okumayı tercih ediyorum. Delailül Hayrat'ta da bu şekilde yazıyor. Bu benden vebali kalksın. Ha, ben abdestsiz okurum buna inandım diyen olursa da şimdi bazı şeyler toplumu ilgilendiriyor. Yani o zaman net bir şekilde bu bence böyle olmalı diyebilirim. Ama bireysel ibadetler konusunda ben artık şöyle düşünüyorum. Ben bir hoca değilim. Ben bir ev hanımıyım. İki çocuğum var. Kendimi yetiştirirken, kendimle ilgili bir şeyler öğrenirken burada da bunu paylaşıyorum. Vaaz vermek haddime bile değil. Fakat bazı şeyler bireyseldir. O yüzden bireysel olaylara karışmıyorum. Yani eğer sen abdest okumak içine siniyorsa bu sizin bileceğiniz iş. Yani sizin bileceğiniz iş ama burada okunmaması daha uygun diye yazıyor. Şimdi bu kitapta istiğfar, niyet, iftitah ve hatim duaları ve Esma-i Hüsna ve Esma-i Nebi var. Bunlar yaklaşık olarak kitabın 50 sayfasında yer alıyor şu şekilde. Şimdi bu kitaplar normalde Delailül Hayrat'a dahil değil. Okunmaması adapsızlık sayılmaz ama okunursa da tabii ki sevap alınır. Şimdi ben bunu şöyle yaptım açıkçası. İlk hatim yaptığımda ben burayı okudum. Ve sonra hemen zaten şöyle biliyorsunuz ki bu kitap gün gün salavat kitabı. Şöyle sonra pazartesiye başladım. İkinci, üçüncü hatimlerimde ben hiç burayı okumadan direkt pazartesiden başladım. Bu size kalmış.
Delailül Hayrat'ı bu şekilde. Pazartesi okumaya başlanıyor. Haftada bir hatim yapılıyor. Burada şey var. Pazartesi şimdi bitiyor ya, salı, çarşamba geliyoruz pazar. Pazar bittiğinde tekrar bir pazartesi var. Pazartesi pazar gününün akşamını okuyoruz. Ve arkasından da burada 4 sayfalık bir hatim duamız var. Hatim duasını yapıyorsunuz. Bir günden fazla okuyamadığında ders kaza yapılamıyor. Ama mesela atıyorum bugün pazartesi okuyamadınız. Salı günü pazartesinin dersi okunabilir diyor. Ama birden fazla kazayı hani kitapta uygun olmadığı yazıyor. Evet, bu şekilde şimdi genel vereceğim bilgiler. Onun dışında şimdi bunun dışında da şunu söyleyeyim. Bir de şimdi Delailül Hayrat kitabı ile ilgili okurken en azından okuduğunuzda en az bir 3 sayfa ya da bir ayet-i kerime de olsa Kur'an-ı Kerim okumak adaben daha uygun olduğu söyleniyor. Onu da söyleyeyim, üstünde kalmasın. Başka? Şimdi biliyorsunuz ki zaten Peygamber Efendimiz ne diyor? Kim bir haceti varsa bana salat getirsin diyor ve bu kitapta da biz bir sürü salavat yapıyoruz. Yüzlerce salavat getirmiş oluyoruz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Bu şekilde şimdi 40 günde 40 hatim olayı da ben hesaplamalarıma göre mesela bir haftada atıyorum her gün 4 kere okudun mesela pazartesiyi, salıyı 4 kere okudun. Pazar hatim bittiğinde işte 4 hatim yapmış olursun. Bunu siz 40 güne yayın, yani nasıl 40 güne ben 40 bitirebilirim yayın. Ve ona göre atıyorum bir hafta 5 kere okuyun, bir haftada 7 kere okuyun her gününü. Ama o gün mesela pazartesiyi 7 okudunuz. Salıya geçti, salıyı 7 okudunuz. Pazara kadar geldiniz. Akşam pazartesini de 7 kere okuyup 7 hatim yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde 40 hatim yapabilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey. Cübbeli Ahmet Hoca bunun zaten videosuna baktığınızda görürsünüz. Kesinlikle bunu ne niyetle yaparsan murada nail olursun diyor. İnanarak yaparsanız inşallah Rabbim muratlarınızı kabul eder. Ben Delailül Hayrat'ı bana gerçekten çok büyük bir huzur veriyor. Ve şey anı benim için çok özel oluyor. Yani işte gidip güzel bir abdestimi alıp evet şimdi Delailül Hayrat'ı okuma vakti deyip keşfeme güzelce çekilip sessiz sakin bir ortamda sadece kitaba kendimi vererek okumak. Bir de bu kitabın bir güzel tarafı da şöyle göstereyim. Altta Türkçeleri de yazıyor. Ben arada Türkçelerini de okuyorum. Okumak bana huzur veriyor. Ben huzur verdiği için okuyorum. Ama şunu biliyoruz. Kur'an-ı Kerim şifadır, salavatlar şifadır. Ben buna inanıyorum açıkçası. Bunun bu şekilde ben Delailül Hayrat bana gerçekten huzur verdiği için okumayı çok seviyorum. Eğer siz buna inanıyorsanız 40 günde 40 kere okuyacağım ve muradıma nail olacağım diyorsanız 40 gün sabırla okuyabileceğinizi düşünüyorsanız yapın, tavsiye ederim. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmekten başka bir şey değil zaten ve çok güzel. Bu da bu şekilde. Genel sorulan her şeyi cevapladığımı düşünüyorum. Başka da aklımda bir şey var mı?
Sanırım yok. Sizin de böyle merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız ben mutlaka cevap vermeye çalışırım. Ben Delailül Hayrat, Risale-i Nur, İhya-i Ulumuddin, Şifa-i Şerif, ben bu kitapları okuduğumda içimi çok farklı bir huzur kaplıyor ve benim bakış açımda büyük bir değişim yapıyor. Yani gerçekten bakış açımın farklılaştığını, zihnimdeki o bulanıklığın aydınlığa kavuştuğunu ben hissediyorum. O yüzden de okumayı seviyorum, araştırmayı seviyorum. Yani benim diyeceğim bu şekilde. Ben Instagram hesabımda da şimdi onu da paylaşıyorum. Takip ederseniz eğer ilerleyen dönemlerde beraber hatim yapalım diye hatim yapmayı istiyorum. İnşallah yaparız. Güzel olur. Bir de eğer okuyamayacağım ama ben merak ettim diyorsanız da Erkam Yayınları şöyle göstereyim. Böyle YouTube kanallarında bir oynatma listesi hazırlamışlar. Her gün işte pazartesi günün virdini, salı gününün işte virdini böyle paylaşmışlar. Dinliyorsunuz. Dinlerken ekranda da onun Arapçası da gözüküyor. Hani eğer Arapçam kötü okuyamayacağım ama çok da merak ediyorum diyorsanız mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. Bu da bu şekilde. Genel Delailül Hayrat'la ilgili bilgilerim bu şekilde şu anda. Sizin farklı bildiğiniz şeyler varsa ya da merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım bu seriye henüz bir isim bulamadım. Eğer bir isim bulursam o şekilde bir oynatma listesi hazırlayacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.